Söz Haber'den herkese merhaba, ben Kevser Karaduman. Denizlerimizdeki av yasağı 31 Ağustos gecesi sona erecek. Sezon hazırlıklarını bitiren balıkçılar "Vira Bismillah" diyerek denize açılacak. Bugün Bursa'nın Gemlik ilçesinde Karacaali Mahallesi'nde balıkçılara mikrofon uzatacağız. İbrahim Bey, 31 Ağustos itibariyle av yasağı kalkıyor. Peki sezon hazırlıklarınız ne durumda?
Teknenin hazırlıklarını bitirdik, ağınkini de bitirdik. Yarın ağları alacağız tekneye. 31 Ağustos'ta saat 12'de denize çıkacağız.
Peki av yasağı boyunca neler yaptınız?
Tekneyi boyadık, teknenin işte kaynaklarını yaptık, ağları diktik. Bütün işlerimiz bitti şu an. Bir tek yarın ağları alacağız tekneye.
Peki bu sene denizdeki balık bolluğu ne durumda? Bunu bilebiliyor muyuz daha öncesinden? Geçen yıla göre daha mı fazla?
Şimdi denize çıkmadan o belli olmaz. Biraz hamsi az gibi duruyor. İstavrit var bizim buralarda. Ama denize çıktı mı değişir yani o. Denize çıktığımız zaman.
Peki bu bölgede, Karacaali bölgesinde, yani Gemlik bölgesinde daha doğrusu hangi balıklar en çok avlanıyor?
Bizim burada çoğunlukla hamsi olur, palamut olur, çinekop olur, ayına göre değişir, İstavrit olur. Yani bu balıkları avlarız biz çoğunlukla.
Peki İbrahim Bey, vatandaş sizce bu yıl uygun fiyatlı balığa ulaşabilecek mi?
Uygun fiyatlı balığa ulaşabilecek mi derken mazot pahalı, bizim giderlerimiz de çok pahalı. Hamsi balığı pek uygun olmaz gibime geliyor benim. Yani hamsi biraz az bu sene gibi duruyor. Bizim burada az ama Karadeniz'de ne olur bilmem.
Peki balıkçılıktan elde edilen gelir maliyetleri karşılıyor mu? Mazot, ağ ya da teknenin giderleri gibi.
Ya o seneden seneye değişiyor. Bazı sene kazancın yüksek olur, bazı sene düşük olur. Yani her sene aynı olmaz. Balıkçılıkta rastgele denize çıktığın zaman olup olmayacağını bilemezsin. Sadece duyumlarla anlıyoruz biz ama esas denize çıktığın zaman belli olur şimdi.
Abi peki balıkçılığın geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Valla benim çocuklarım da, bu da benim oğlum, bu da balıkçılık yapıyor benim yanımda. O kadar da iyi görmüyorum. Yasaklardan çok derdimiz var bizim. Şimdi hep midye çiftlikleri yapıldı mesela. Midye çiftlikleri bizim balıkçılık yaptığımız meraları komple bitirdi. Kısıtlandı yani bizim balıkçılık yaptığımız yerler. Oradan çok sıkıntı çekiyoruz biz o konuda.
Peki sizin bu yönde talepleriniz oluyor mu?
Tabii kooperatifler olarak bizim taleplerimiz oluyor. Kendi tarım il müdürlüklerimize taleplerimiz oluyor. Taleplerimiz var. Bu yasaklar mesela körfez yasakları, kıyı yasakları, derinlik yasakları bizi ufak çaplı balıkçıyı çok zorladı. Şimdi büyük çaplı balıkçı açık denize gidiyor ama biz gidemiyoruz mesela. Bizim gideceğimiz yerler buraları. Midye çiftlikleri yapıldı buraya. Bizim avlanacağımız yerler yarı yarıya kısıtlandı. Kıyı yasağı geldi, derinlik yasağı. Derinlik yasağı gelince 23 metreden kıyıya inmemiz yasaklandı. O konuda balıkçı, kıyı balıkçısı çok mağdur yani o konuda.
Merhaba.
Gel Ulaş.
Ne kadar süredir balıkçılık yapıyoruz?
Ben balıkçılığı bıraktım ama herhalde 70 sene falan yaptım. 70 sene denizde mücadele ettim ben.
Abi, peki balıkçılığın geleceğini nasıl görüyorsun?
Balıkçılığın geleceği güzel. Yeter ki kanunlar işlesin. Kanunsuz olduğu zaman hiçbir zaman olmuyor. Sen kanunsuz çalışanı gördüğün zaman şikayet etsen bu kapıdan girer, öbür kapıdan çıkar. Fakat kanunen çalışan ekmek parasına mücadele ediyor. Bu esnada geliyor seni sahil güvenlik veyahut da su ürünleri durduruyor seni. Yok öyledir, yok böyledir, bir sürü tantanası oluyor. E git onları yakala mesela. Şu anda yani bu kanunlar biraz daha ciddiye bindi. O yüzden bundan sonra daha bu balıkçılık daha güzel olacak inşallah.
Sizce balıkçılıktan elde edilen gelir maliyetleri karşılıyor mu?
Karşılar. Kim denize çıkarsa çıksın balıkçılıkta kimse iflas etmez. Yeter ki çalış. Çalışırsan her şey olur. Ama gidip de kıyıda yatarsan, herkes denize balık tutarsa sen burada otursan olmaz. Herkesten beraber mücadele edeceksin. Herkes 10 kasa tutar, sen 5 kasa tutarsın ama tutarsın yani. Zanaatlar bunlar.
Peki sizce vatandaş bu yıl uygun fiyatlı balığa ulaşabilecek mi?
Onu bir şey diyemeyiz şu anda. Neden diyemeyiz? Hamsi balığı bugün tuttuğun zaman 3 milyon lira kası. 3,5 milyon lira bu. Dile kolay. Bizim halkımızda 300 liraya geçerse zorlaşır balık almaya. Bol olursa 300 lirada düşerse bizler bol balık yeriz. Ama 500 lira hamsi balığını dediğin zaman sorun yaşarsın. Gücü yetmez milletin. Yeter ki olsun balıkçılık yani şu denizin bereketi bitmez. Bitmez. Yani ben bunu her zaman söylerim.
31 Ağustos gecesinden itibaren av yasağı kalkıyor. Evet. Peki siz av yasağının olduğu süreç boyunca sezon hazırlıklarınızı ne şekilde tamamladınız?
İlk önce teknenin bakımları için tersane çektik teknemizin genel bakımları, makine bakımları, işte ekipman bakımları olmak üzere tersanede genel bakımlarımızı yaptıktan sonra tekne avlarımız için burada tamirat, tadilat olması gerektiği için bütün yaz boyunca genel bakım, av ve tekne bakımları olmak üzere onun için uğraşıyoruz. 31 Ağustos'a gelmek için 31 Ağustos'ta Allah'ın izniyle denize açılacağız. Yani komple bakım olarak geçiyor bizim yaz sezonumuz, öyle söyleyelim. Tekne bakımı, boya, işte raspa, ımbır zımbır, ekipman bakımı olarak geçiyor yani. Çoğunlukla bakım yapıyoruz yazın. İşimiz bu. Kışın ise balık tutmak için çalışıyoruz. Görevimiz bu yani.
Peki sizin bu seneden beklentiniz ne yönde? Geçen seneye göre daha mı fazla olur, daha mı az olur?
Benim nacizane fikrime göre bu sene daha güzel olacak. Çünkü geçen sene müsilajı oldu, işte kabarcı oldu vesairesi oldu. O yüzden bu sene bir akım var. Palamut da akacak Allah'ın izniyle, lüfer de akacak. Bizim bir ümidimiz var. Benim de adım Ümit bu arada. Ümit etmeden yaşayamıyoruz. O yüzden denizi seviyoruz. Ümidimiz var yani bu sene daha iyi olacak geçtiğimiz seneye göre.
Peki siz geleceğini nasıl görüyorsunuz balıkçılığın?
Her geçen yıl daha iyi gidiyoruz. Daha da iyi olacağız inşallah. Ben daha önümüzü daha ışıklı bir şekilde görüyorum yani. Gençlerimiz var, genç reislerimiz önleri açık olduğu için onlar bu işin kompetanı olacak inşallah ileride.
Siz denize açıldığınız süreç boyunca ailenizden uzak kalıyorsunuz. Bu sizin için bir sıkıntı doğuruyor mu?
Aslında bu tabii ki gurbet oluyor bir nebze ama biz alıştığımız için çocukluğumuzdan beri gurbetteyiz. Mesela bir hafta 10 gün gidiyoruz, tekrar geri geliyoruz. Yani bizde bir söz var, minareyi kaybetmiyoruz biz. Körfez'de her yeri geziyoruz ama yine haftada bir yer olsun, ayda bir olsun evimize gelip kontrol ediyoruz. Tabii zorlanıyoruz. Çocuklarımız var, ailemiz var, geçinmek zorundayız. O yüzden gurbet yapmak zorundayız yani. Zor tabii ki. Ama bir şekilde geçinmek için katlanıyoruz yani.
Burada şunu da sormak istiyorum. İç piyasaya mı satış yapıyorsunuz sadece yoksa dış piyasaya da sattığınız oluyor mu?
Biz şu an Türkiye genelindeyiz. Yani Marmara bölgesi olarak bu bölgede çalışıyoruz. Türkiye'nin geneline, yurt dışına da açılamadık ama Allah'ın izniyle ilerleyen zamanlarda tabii ki çalışmalarımız var ona göre. Mesela buzhane sistemi yapacağız. Buzluğa yurt dışına ithalimiz olacak. Zamanla olacak şeyler bunlar ama ilerleyen zamanlarda da genç reislerimiz yapacak. Onda ümidimiz var.
Öncelikle kaç yaşındasın onu öğrenmek istiyorum.
16 yaşındayım.
Peki ne kadar süredir bu balıkçılık merak?
Doğduğumdan beri balıkçılığın içindeyiz.
Peki sen bu balıkçılığın geleceği hakkında ne düşünüyorsun? Gelecekte de bu mesleği yapmak istiyor musun?
Bu mesleği sürdüreceğim, babamdan devralacağım. Kardeşim de var zaten. Bu mesleği sürdüreceğiz kardeşimle birlikte. Daha büyüyeceğiz.
Av yasağımız 31 Ağustos gecesinden itibaren kaldırılıyor. Sezon hazırlıklarımızdan bahseder misiniz?
Sezona hazırlıklarımız tam gaz devam ediyor gördüğünüz gibi. Avlarımızı alacağız Allah nasip ederse yarın. Ufak tefek işlerimiz kaldı. Onları da yetiştirmeye çalışıyoruz sezonda. Yani kazasız belasız sezon diliyoruz. Başka da bir şu an hiç gözüken bir şeyler yok yani. Şu an şöyle böyle yani.
Peki siz bu sene vatandaşımızın uygun fiyatlı balık tüketebileceğini düşünüyor musunuz?
Bu sene bereketli olabilir. Yani bu sene denizde hamsi biraz az, kıt gözüküyor ama lüfer, çinekop olma olasılığı yüksek. Belki palamut da göstermeye başladı Karadeniz'de. İnşallah herkes ucuz balık yer, herkes de çok balık tutar.
Peki siz balıkçılığın geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Balıkçılığın geleceği valla şu an biraz geçen seneden nazaran biraz daha iyi. Geçen sene müsilaj var denizde. Kimse denize çıkamadı, av atamadık. Av attığımız zaman zarar gördük. Bu sefer avlarımız zarar gördü. Bu sene denizde müsilaj yok. İnşallah bu sene güzel, bereketli sezon geçiririz.
Peki sizin denize açıldığınızda maliyetleriniz de oluyor. Ağ maliyeti, işte mazot maliyeti, teknenin bakımı gibi. Balıkçılıktan elde ettiğiniz gelir bunları karşılıyor mu?
Vallahi geçen sene karşılamadı. Bu sene inşallah karşılayacak. Biraz da destek aldık devletimizden. Geçen sene 12 metre aşağı kayıklarından. İnşallah bu sene sezon iyi geçerse olur ama geçmezse yapacak hiçbir şey yok. Gene cepten gidecek yani.
Aldığınız destek sizi tatmin ediyor mu?
Ya hiç olmazsa gene çok cüzi bir rakam ama hiç olmazsa ne öldürüyor ne güldürüyor. Orta elde gidiyor yani. O şekilde.
Ailenizden uzakta kaldığınız süreç sizi zorluyor mu peki?
Vallahi biz küçük balıkçı olduğumuz için pek uzak kalmıyoruz ama büyük tekneler tabii aylarca görmüyor. Bizim her gün neredeyse gidip geliyoruz. Çok da bir sıkıntı olmuyor her şu ana kadar.
Benim denizle çok bir alakam yok fakat bu köylüyüm. Denize çıkan arkadaşlarım var. Açıkçası biraz sıkıntıları var. Demin arkadaşımız biraz bahsetti ama hani devlet tarafından çok desteklenmiyor açıkçası balıkçılık işi. Özellikle de ufak kayıklar, büyük kayıklara daha çok devlet desteği oluyor. Ama küçük balıkçıya çok destek olmuyor. Onlar kendi çabalarıyla işte sezonu bitirmek zorunda kaldıkları için biraz zorlanıyorlar açıkçası benim gördüğüm.